Abla, Rudra abim nasıl?
İyi.
Abla bak dinle, sana ne diyeceğim. Sen Rudra abime çok aşıksın herhalde. Onu hayatımda ilk kez bir tokada engel olurken gördüm. O da sanaydı. Güzelliğin onu büyülemiş. Abla baksana, bir şey soracağım. Siz nasıl tanıştınız bana anlatsana.
Rüyama girdi. Eskiden hep rüyalarıma girerdi. Her gece. Hayatım böyle geçti. Eskiden hep korkudan sıçrayarak uyanırdım.
Ay, demek rüyana girerdi. Ben de çok rüya görüyorum. Beyaz atlı prensim atına binmiş geliyor. <laughs> Beni alıp <laughs> götürmeye geliyor. Abla peki sen onu rüyanda görünce neden o kadar korkuyordun? Yoksa seni güzel sözlerle kandırır diye mi?
Anlat gerçeği Paro. Aslında hayatını nasıl mahvetti anlat ona. Yeğeninin aslında ne kadar zalim biri olduğunu anlat.
Biliyor musun senin yerine o tokadı yedi ya, yüzü yara bile oldu kanadı.
Benim gerçekten çok uykum var.
Hadi uyuyalım.
Ben de tam sana çay getiriyordum.
İstemiyorum.
Ama neden?
Abla, sana yardım etmeme ihtiyacın var mı? Sen dün geceyle ilgili hala sıkıntılı mısın? Eğer istersen ben yengeyle konuşup anlatmaya çalışayım. Belki...
Hayır Paro. Senin yardım etmene gerçekten gerek yok. Ben böyle iyiyim. Gerçekten.
Abla, yoksa bana kızıyor musun? Eğer akşam benim söylediğim bir şeye bozulduysan senden çok özür dilerim. Ama lütfen böyle bana yüz çevirme. Eğer sen de bana kızıp bozulursan bu evde konuşacak kimim kalır?
Benim gerçekten çok işim var.
Aldın mı dersini? Söyledim sana. İnsanlarla yakınlaşmaya çalışmak sadece sorun getirir. Sadece başına iş açarsın. Herhalde anlamışsındır. Neden surat asıyorsun? Sen zaten burada sonsuza kadar kalmayacaksın. Bir şey istersen bana söyle. İşçiler gelecek. Dışarıda duracaksan yüzünü ört.
दिल की धड़कन सूनी सूनी, सांसें भी अधूरी, आधा आधा मिले तो होवे कमियां सारी पूरी।